Tüm alışkanlıklarımızı değiştirerek gündelik yaşantımızla aramıza sosyal mesafe koyan Covid'le yepyeni bir dönemin eşiğindeyiz. En nihayet ofislerimize, ekip arkadaşlarımıza kavuşuyoruz. Ancak birlikte çalışmanın tadını eskisi gibi çıkarmak için hala erken. Hem kendimizi hem de sevdiklerimizi korumak adına tedbiri elden bırakmamak, bilinçli, sağduyulu ve sabırlı davranmak hayati. Bunu nasıl mı yapacağız? Covid'le mücadelemizde en güçlü silahımız temizlik. İşte bu yüzden tüm çalışma alanlarımız ve tesislerimiz her hafta sonu dezenfekte ediliyor. Yemekhane gibi ortak kullanım alanlarımızın yanı sıra kapı kolları, asansör düğmeleri gibi sık temas ettiğimiz yerlerin temizlenme sıklığı artırıldı. Su ve sabuna uzak muhtelif tüm alanlara dezenfektanlar yerleştirildi. Kirlenen maske ve eldivenlerimiz için tıbbi atık çöp kutuları konumlandırıldı. Klimalarsa ofise dönüş sürecimiz için dezenfekte edilerek hazır hale getirildi. Siz de bu süreçte sağlığımız için canla başla çalışan temizlik ekiplerimize masanızı boş bırakarak destek verebileceğinizi unutmayın. Sağlığımız, geleceğimiz ve birbirimiz için hepimizin taşıdığı pek çok sorumluluk var. Servise bindiğimiz anda maskelerimizi takmak ve hiçbir koşulda çıkarmamak gibi. Kimi zaman hiçbir belirti göstermeden bulaşabilen Covid'i hayatlarımızdan uzak tutmak için maskelerimizin gücüne ve erken teşhisin önemine inanıyoruz. Bu sebeple tüm ekibimiz için günlük maske temin ediyor, turnike ve kapılarda ise ateş ölçümü gerçekleştiriyoruz. Her ne kadar sağlıklı hissetsek ya da maske takıyor olsak da sosyal mesafeyi korumak en önemli sorumluluklarımızın arasında. İşte bu sebeple tüm ortak çalışma alanlarımız bizlere ihtiyacımız olan alanı sağlayabilecek şekilde yeniden değerlendirildi. Kişi başı gerekli minimum mesafe ve hacim hesaplanarak ofislerde metrekareye düşen çalışan sayısı, yemekhanedeki sandalye miktarı azaltıldı. Servislerde oturma düzeni için çapraz işaretleme yapıldı, toplantı odalarının girişlerine maksimum katılımcı sayısı belirtildi. Asansörler aynı anda en fazla iki kişinin kullanımına göre sınırlandırıldı. Kat mutfaklarına girişlerse mesafenin korunması için yeniden düzenlendi. Lütfen siz de alacağınız tedbirlerle hep birlikte verdiğimiz bu mücadeleye sahip çıkın. Geniş katılımlı toplantı ve organizasyonlardan ya da olası ziyaretçileri ağırlamaktan kaçının. Video konferans teknolojilerinden yararlanmaya devam edin. Gerek ortak çalışma ekipmanlarını minimuma indirerek, gerekse evrak ve klasör paylaşırken gerekli hassasiyeti göstererek gücümüze güç katın. Biliyoruz, alıştığımız gibi omuz omuza, kol kola çalışacağımız günler çok yakın. O zamana değin lütfen kendinize, bize, geleceğimize iyi bakın.